Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve aqimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men hâfaza alas salavatil khams rükû'ihinne ve sucûdihinne ve vudu'ihinne ve mevâqîtihinne ve alime ennehunne hakkun min indillahi dehalel cenneh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki pazar akşamı Recep ayının 27. gecesi. Bizler asırlardır bu gecede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İsra ve Miracını yad eder, Yüce Rabbimizin kullarına ikram ettiği müjdeleriyle seviniriz. Geliniz bu haftaki hutbemizde miracın hediyesi olan, hayatımıza anlam katan, kalplerimize huzur veren namazın önemini bir kez daha hatırlayalım. Aziz müminler, namaz İslam'ın beş temel esasından biridir. Tekbirle başlayıp selamla sona eren, aklımızın, kalbimizin, dilimizin, hasılı bütün bedenimizin Rabbimize yöneldiği eşsiz bir ibadettir. Tüm farklılıkları ortadan kaldırarak inananları Allah'ın huzurunda bir tarağın dişleri gibi eşitleyen, onları omuz omuza bir araya getiren kulluk vazifemizdir. Değerli Müslümanlar, beş vakit namaz aceleye getirilecek, ertelenebilecek, araya sıkıştırılacak, aradan çıkarılacak ya da son vakte bırakılacak bir ibadet değildir. Zira namazsız Müslümanlık olmaz. Müslüman namaz kılar, namaz da insanı insan kılar. Bir kişinin hayatında geçirebileceği en kıymetli vakit, namazını eda ettiği vakittir. Namazsız geçen bir ömür ziyan edilmiştir. Dolayısıyla Müslüman, dinen geçerli bir mazereti bulunmadıkça namazını terk edemez. Sonra kılarım düşüncesiyle kazaya bırakamaz. Müslümana düşen işlerini namaz vakitlerine göre tanzim etmektir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Es-salatu imadu'd-din", namaz dinin direğidir buyurarak konunun önemine dikkat çekmektedir.
Kıymetli müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kitaptan sana vahyedilenleri oku, namazını da özenle kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Evet, hayatımızın gayesi kulluk, kulluğumuzun amacı da iyi bir Müslüman olmaktır. Bu sebepledir ki namazlarımız bizleri haramlardan alıkoymalıdır. Dilimizi yalandan, kalbimizi kinden, elimizi kötülükten uzak tutmalıdır. Her türlü günahtan arındırmalıdır. Şayet namaz kıldığımız halde kötülüklerin esiri olmuşsak, o zaman kalbimizi, kazancımızı ve hayatımızı Kur'an ve sünnete göre yeniden gözden geçirmeliyiz. Aziz Müslümanlar, bir defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Kalk ya Bilal, bizi namaza çağır, namazla bizi ferahlat" buyurmuş. Hayatın yoğunluğunun ancak namazla hafifleyeceğini ümmetine hatırlatmıştır. O halde namazlarımızı bir külfet değil, gündelik meşgalelerle yorulan ruhlarımıza sekinet veren bir nimet olarak görelim. Geciktirmeden, geçiştirmeden sünnetlerine ve tadili erkana riayet ederek huşuyla kılalım. Namazın olgunlaştırdığı örnek müminler olalım. Namaz kıldığı halde hata ve yanlışlara devam eden kardeşlerimizi uygun bir dille uyaralım. 5 vakit namazımızı camilerde kılmaya gayret gösterelim. Şayet camide kılamıyorsak, evimizde ailemizle beraber cemaatle kılalım. Yüce Rabbimizin "Ve'mur ehleke bis-salati vastabir aleyha" ailene namazı emret, kendin de namaz kılmaya devam et emrine uyarak çocuklarımızı ve gençlerimizi tatlı dil, güler yüz ve sabırla namaza alıştıralım. Kendimizi ve ailemizi namaz gibi ulvi bir ibadetin bereketinden mahrum bırakmayalım. Bugün namazlarını ihmal eden bütün kardeşlerime seslenmek istiyorum. Geliniz, içinde bulunduğumuz şu mübarek günleri fırsat bilerek bizi hata ve günahlardan arındıran, Allah katındaki değerimizi artıran 5 vakit namazımızı kılmaya karar verelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kim Allah'ın bir emri olduğunu kabul ederek rükûlarına, secdelerine, vakitlerine ve abdestlerine özen göstererek 5 vakit namazı kılmaya devam ederse cennete girer müjdesini aklımızdan çıkarmayalım.
Unutmayalım ki namazsız bir kazanç bereketsiz, ibadetsiz bir yuva mutsuz olur. Hutbemi bitirirken Bolu'da meydana gelen yangında vefat eden kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır ve başsağlığı, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Hak vatanımızı ve milletimizi bütün afetlerden, bela ve musibetlerden muhafaza eylesin.